Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah İlhan. Bugün neredeyiz? Bugün kamptayız. Havaların güzel olmasıyla beraber kampa girelim dedik ama maalesef ki hava yağmurlu ve kapalı. Aslında bizim için biraz daha iyi oldu. Kayınçolarımı aldım ve bir orman kampına geldik Şile tarafında. Şimdi bir tanesi yataklarla ilgileniyor. Bir tanesi de odunlarla ilgileniyor. Ben de şimdi mangalın başına geçeceğim. Şöyle çadırlarımızı kurduk. İlk geldiğimizde tabii yağmur bastırmıştı. Şimdi şansımıza biraz daha fena değil. Şimdi o yatağını şişiriyor. Buradaki çadırımız da hazır. Şöyle üstüne bir tane tente attık. Akşam da yağmur yağarsa onun altında oturmayı düşünüyoruz. Yani şimdilik öyle. Birazdan ben de ateşimi yakacağım. Hadi bakalım. Bir kamp alanına geldik. Ormanın içinde. Şile'nin Alaca köyünde bir kamp yeri. Meşe ormanların içinde. Şöyle girişi böyle. Buradan ormanın içine doğru yol gidiyor. Şurada tuvaletleri falan var. Orada böyle kahvaltı yapmak için yerleri var. Hem de alışveriş yapabiliyorsunuz. Biz kişi başı 125 TL ödedik. Tabii 3 kişi olduğumuz için de 350 liraya anlaşmış olduk. Böyle burada her yerde piknik masaları falan mevcut. Yani gelecek olursanız hem aile için uygun Öyle meşelik ağaçların içinde güzel bir kamp alanı. Şurada şöyle tuvaletleri var. Böyle ormanın içinde çadırlarınızı kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden ben buraya gelmiştim. Biz Darlık Barajı'na gidecektik aslında. Ama yasaklanmış. Sizin de aklınızda olsun. Gidecek olursanız ormanlara hiçbir şekilde giriş yapılmıyor arkadaşlar. Hatta bütün yolları kapatmışlar. Yani kapatmışlar dedim, kazmışlar. Hiçbir şekilde normal araçla giriş yapılmıyor. Bilginiz olsun. Burası da geçen yıl kapalıymış. Bu sene tekrardan açılmış. Bakın burada böyle yine piknik için masalar, hepsi mevcut. Yani buralarda ayrıyetten de kampınızı yapabiliyorsunuz. Çadırınızı kurabiliyorsunuz. Odun içinde biz abilerden yardım istedik. Ormanın içinde kestikleri dallar vardı. Onlardan kullandık. Bize yetti sabaha kadar ama yine tedarikli gelin. Yani yazları da hava sıcak olur diye düşünmeyin. Ormanın içinde olduğu için de gayet güzel, serin bir yer. Memnun kalırsınız. Şimdi birazdan yukarı doğru çıkacağım. Orada da büyük bir alan var. Orayı da sizlere çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. Bu arada burada araçla da yukarı kadar gidebiliyorsunuz. Şu an havada yağmurlu. Yani havanın serin olması aslında bizim için biraz daha iyi oldu. Keyifli geçti. Yani bilindik olduğu için insanlar genelde sahil kampı tercih ediyorlar. Tabi oranın denizi olması avantajı. Burada deniz bir 500 metre ileride kalıyor. Şimdi o yukarıdaki büyük alana doğru gidiyoruz.
Ayrıca hem temiz bir ortamı var. Her yerde çöp kovaları var. Ve hiçbir yerde öyle bir çöp görmedim. Mesela bakın şurada kocaman bir alan var. Burada piknik masaları, her şey mevcut. Evet, şimdi yukarıdaki yolu takip ederek gidiyoruz. Burada yabani hayvan olarak biz dün bir gündüz vakti bir çakal gördük sadece. Ama hiçbir şekilde bizi rahatsız etmedi. Yoluna devam etti. Şimdi şurada da bir alan var. Orayı da size göstermek istiyorum. Burada bayağı büyük bir alanları daha var. Burada sabahları geldiğiniz zaman orman içerisinde yürüyüşünüzü de yapabilirsiniz. Hani kalabalık gelirseniz de yine buralar böyle biraz daha sessiz, sakin. Bakın burada kocaman bir boş bir meydan var. Hani araçla ne kadar gidebilirsiniz? Aracınıza bağlı. Havada hafiften değil, bayağı bir yağmur yağıyor aslında şu an. Yani biz daha önce geldiğimizde yine ilk kaldığımız yerde kalmıştık. Bu arka tarafa gelmemiştik hiç. Yine burada da bakın şu ileride tuvaletleri vesairesi mevcut yine. Şuralar falan gayet güzel ve bakımlı arkadaşlar. Her yere masa koymuşlar. Yani buralarda da kalabilirsiniz. Buralarda ışık imkanı var mı diye bakıyorum. Şurada bir lavaboların olduğu yerde bir şeyleri var. Büyük ışıkları var. Diğer taraflarda her yerde aydınlatmaları mevcut.
Yani burada da tuvalet imkanı da var. Burada gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Lavaboları mevcut. Sağ tarafta da tuvaletleri mevcut. Herhalde burası da ön taraftan giriliyor buraya da. Yani hiç tepeyi dolaşmadan. Yani güzel böyle kuş sesleri, temiz hava, gayet güzel bir ortam. Yani gelirseniz bence memnun kalırsınız. Doğayı ve kamp seviyorsanız memnun kalırsınız muhakkak. Yani sizi gelip kimse işletmeden kimse rahatsız etmiyor. İşte yok yanında da kim var vesaire falan yok. Sadece girişte ücretlerini alıyorlar ve işleri sizinle bitiyor. Ayrıca girişteki o büfe gibi yerde kahvaltınızı da yapabilirsiniz. Alışverişinizi de yapabilirsiniz. Eksik getirdiğiniz bir şeyler varsa alışverişlerinizi oradan da yapabilirsiniz. Gayet güzel bir işletme. Buraya yolunuz düşerse muhakkak uğrayın. Dediğim gibi yaz ayı da olsa burası ormanın içinde olduğu için hep serin oluyor. Evet, şimdi böyle bir ormanın içinde bir tane daha yol buldum. Buralarda biraz çöpler atılmış. Gelmişken bunları da toplayalım. Çünkü etrafta hiçbir yerde bir çöp bulamadık. Göremedik. Gayet de temiz. Biraz nefes nefese kaldım ama. Yani görüyorsunuz burada güzelim yere bunları içip içip atmışlar. Yani biz de en azından bunları temizleyelim. Muhtemelen burası da o az önceki gittiğim yere doğru gidiyor. Aynen. Biz şöyle kendi çadırımızın oraya doğru gidelim. Ve burada defne ağacı da çok fazla. Gerçekten mükemmel kokuyorlar.
Şimdi şöyle şu aydınlık olan yerde de bizim çadırlarımız var. Yanımızda da başka bir grup arkadaş var. Yani dediğim gibi herkes kendi halinde takılıyor. Gayet güzel. Şimdi şöyle. Bir de buraya geldiğinizde işte odununuz olmazsa ağaç keserim falan demeyin. İşletme sahibine sorun. O size yardımcı oluyor. Bakın şurada öyle bir küçük de bir çeşmesi var. İhtiyaçlarınızı oradan da karşılayabiliyorsunuz. Şurası da bizim kamp alanımız. Ya burada biz aracımızı çadırımızın dibine kadar çekebildik. O da çok güzeldi. Eşyaları indirme açısından. Şöyle iki tane çadırımız var. Birisi fresh black, birisi de bu kolay kurulan çadırlardan. Tabi biz bunları zamanında uygun fiyata almıştık. Bir de şöyle bir tane kendimize tente getirdik. Onu da iyi ki getirmişiz. Şimdi birazdan kahvaltı yapacağız. Onun için hazırlıklarımız devam ediyor. Biz bu masaları kullanmadık çünkü yağmurda ıslak oldukları için kendimin yaptığı şöyle kamp masaları var, katlanır. Biz onları kullandık. Ayrıca bunlar için de sizlere ilerleyen zamanda bir video çekeceğim. Yani şimdilik kamp alanımızdan bu kadar. Umarım başka videolarda, başka kamp yerlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi ateşimizi yaktık. Hava kararmadan bir an önce yemek işine girişmemiz lazım. Şöyle birazcık hem ısınalım. Yani biz gelirken mangal kömür almayı unuttuk, o yüzden <clears throat> yanımızda kuru odunlar vardı. Onlardan bir ateş yaktık hemen.
Aynen abi. Hayırlı işler abi.